Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar ben bu videomda size yine sekmeyen muhteşem jiroskopsuz hassasiyetleri vereceğim. Arkadaşlar bu hassasiyetleri e, hassasiyetleri yapmak için gerçekten de çok uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, hassasiyet videolarıma like atıp abone olmayı, kanalımıza like atıp çünkü bu hassasiyetler gerçekten de çok kolay kullanılıyor, çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Ben e, bu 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 şekilde H S atan grafiklerimi de vereceğim. Mesela bakın bir H S atmayı deneyelim şuraya. Bak. Bak kaç H S gidiyor bak. Şöyle bir atalım mesela kaç H S gidecek. üç H S garanti gidiyor arkadaşlar. Şöyle azıcık daha uzaklaşalım. Bir de arkadaşlar S T otuz iki ile atacağım. S T otuz ikide yüzlük H S atıyor arkadaşlar. M dört yüz on altı ile bir e, üç x bir bak abicim beş H S attık. Yani bakın böyle en az beş H S aman üç H S garantili bir hassasiyet arkadaşlar, yani öyle diyeyim ben size. Mesela arkadaşlar bakın size bir taktik vereyim arkadaşlar. Eğer H S atmak istiyorsanız arkadaşlar kafadan değil bak. Kafadan yaparsa bak. Tam şuraya gitti değil mi? Bak şöyle. Gördün mü abim? Bu sefer de iki H S gitti bak. Gördün mü kardeşim? Bak nasıl H S gidiyor. Şimdi size arkadaşlar bu şekilde hassasiyet ayarları vereceğim arkadaşlar. Siz bu hassasiyet ayarlarını yapınca arkadaşlar çok güzel bir şekilde oynayabileceksiniz. Mesela bakın altı x'e bir baksana. Arkadaşlar bir dakika. Şu kontrollerimi şuraya almam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Heh tamam. Şimdi arkadaşlar mesela bakın bir altı x'ten sprey atayım mı? Ya. Bak abicim tepme yok yani bak tepme. Hassasiyet gör, gördün mü arkadaş ya? Yani arkadaşlar tüm silahlarla hassasiyetleri e, göstereceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz e, bu şekilde yavaştan başlayalım arkadaşlar. Teker teker spreylerimizi atmaya başlayalım. Şöyle bir A K M ile üç x mesela bir A K M ile başlayalım bak.
Arkadaşlar birazcık ekran sallandı ama çok bir şey değil. üç x atalım. Ulan sanki jiroskop oynuyoruz arkadaşlar ya. dört x. dört x'e sanırım tepme yok arkadaşlar yani. altı x. dört. altı x biraz fazla daldı A K M'de. Şimdi bir en iyi silah M dörde geçelim. Mesela bak M dört lazer atayım ben. Hepsi yuvarlağın içine gitti arkadaşlar. Bak üç x atayım. üç x'in de tepme yok zaten. dört x. Arkadaşlar dört x'i tepmiyor ama arkadaşlar benim altı x. Oğlum gerçekten de tepme yok ya. Silahları bir değiştirelim arkadaşlar. Mesela başka bir ne alabiliriz bakayım. A U G alalım. M yüz altmış iki alayım. Şunları da bir alayım. Tamam. Şimdi şöyle bir sprey atayım. Mesela bir e, o bir dakika. Heh. E, M yedi yüz altmış iki bir lazer atayım. M yedi yüz altmış iki bayağı bir dağıldı maalesef. E, üç x. üç x'ten M yedi yüz altmış iki tepmiyor resmen. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, altı x almamışım. Hı. Bir dakika. Heh, tamamdır. Şimdi şöyle bir sprey atayım mesela karşıya arkadaşlar yine. Hı, lazer bak. Tamam, e, üç x'i demiştik, dört x atalım. dört x'im üç x'le neredeyse aynı. Bir de altı x atacağım. Güzel, altı x güzel. Şimdi bir A U G'la atalım. Oğlum bu ne lan? Tepme yok resmen arkadaşlar. üç x atayım. Bir dakika arkadaşlar, şu susturucuyu bir çıkaracağım. Alev gizliyi bir takayım. Hı. A U G'da da tepme yok. dört x.
AUG'un dört x'i bile tepmiyor arkadaşlar. altı x takayım de. Oğlum altı x'te zaten tepme yok. Bu ne abi? Ben böyle mi altı x ayarlamışım, haberim yok ya. Nasıl gidiyor adamlara? Şimdi başka silahlar da bir alayım. Mesela Groza alayım. Scar alayım. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi Groza'ya ilk başta bir lazer takacağım. Uf, çok güzel. üç x çok güzel. dört x'e taktım. Oo, dört x. Birazcık tepiyormuş. Ee, bir de altı x. altı x zaten tepecek bayağı bunda arkadaşlar. Lan oyunun bug'ı girdi. Neyse biz Scar'a geçelim biz. Lazer. Hmm, Scar'da lazer neredeyse tepmiyor sayılır. Oğlum üç x tepmiyor be. Vallahi üç x'in en iyi dürbünü ha. Bir de altı. Babacım hile gibi hassasiyet ya. Hile gibi hassasiyet. Oğlum bu ne? Tepme yok. Kaç metre lan bura? Bir dakika.
Watch out! Marked a location.
Oğlum üç yüz on dört metre bir de ya. Bir de arkadaşlar M G üç ile D, e, D P S alacağım. Abicim bak hile gibi hassasiyet veriyorum ya. D P S. Hı, tamam. Şimdi mesela bir sprey atalım. Bir dakika arkadaşlar, altı x'i ne yok. Şu el açılıyor atayım. Hı. Şimdi bana bir tane altı x lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir ilk başta bundan lazer bir atalım. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla etrafa baktım. Bir daha atacağım. Hı. Uy, tepme yok, tepme yok. Vallahi tepme yok arkadaşlar. Abicim D P S zaten tepmiyor ki ya. Baksana D P S'im tepmiyor. Şöyle hadi hadi. Hı.
altı x takayım bir de. Tam altı x'im de temiyor. Şimdi arkadaşlar ee, e, aman e, tamam. Bu arkadaşlar bunu azar azar harcayacağım. Bunda mermiler birazcık etrafa dağılıyor. Heh. Oo, çok güzel. altı x'ten daha atmaya gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Ben e, şimdi size arkadaşlar kontrollerimi de vereceğim. Bakın hile gibi hassasiyet veriyorum yani. Siz bir de arkadaşlar bu hassasiyetler var ya arkadaşlar, yani zor bulunur öyle diyeyim ben size. Yani arkadaşlar bu hassasiyetleri kesinlikle yapmanızı öneririm. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu hassasiyetleri yapın arkadaşlar lütfen. Çünkü çok güzel bir e, arkadaşlar sprey atabilirsiniz. Yani arkadaşlar önceden dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben size kontrol kodlarımı vereceğim. Şimdi buyurun arkadaşlar, bunlar benim e, kontrol kodlarım. Buyurun arkadaşlar, bunlar benim kontrol kodlarım. Tamamdır, kontrol kodlarını aldıysanız çıkıyorum. Buyurun arkadaşlar, bunlar da benim hassasiyetlerim. Bunları da alın arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Hassasiyetinden memnunsunuz arkadaşlar ama kesinlikle altı x'i alın. Bir dakika. Ha. Burayı bir daha yapayım. Burayı da aldıysanız ben aşağı kısma geçiyorum. Burayı da alın arkadaşlar. Alın, güzelce kullanın hassasiyetler arkadaşlar. Erangel'da keyfinize bakın. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Umarım arkadaşlar verdiğim emeklere bir abone, bir like arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.